Hoş geldiniz. Bu dersimizde resim efektlerini göreceğiz. Gördüğünüz gibi Scratch programını ilk açtığımız zaman boş blokları görüyorsunuz. Şimdi sahnemizin içerisine birkaç resim yükleyelim. Fantastik resimlerden birkaç tane ekleyelim. İnsan resimlerinden birkaç tane ekleyelim. Niye bu kadar resim eklediğimi birazdan siz de anlayacaksınız. Ve şunu da ekleyelim. Evet. Şu anda ekranımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane karakter bulunmaktadır. Önce karakter 1 yazılı olan karakterimi seçili hale getiriyorum. Bunu seçili hale getirdikten sonra modüllerim arasında yer alan görünüm modülüne tıklıyorum. Sonra 8. sırada yer alan renk efektini 25 ile değiştirin kontrolünü sağ tarafa sürüklüyorum. Karakter 1 karakterim seçiliyken renk efektini 25 ile değiştirini tıklıyorum. Şimdi uçağıma dikkat edin. 25 ile değiştirini tıkladıktan sonra meydana gelen olayları dikkatle inceleyelim. Gördüğünüz gibi karakterimizde renk değişimleri meydana gelmektedir. Evet. Bunu 100 haline getirdiğimiz zaman iki tıklamadan sonra turuncu ve mavi haline gelir. Şimdi de karakter 2 yazılı olan karakterimizi seçili hale getiriyorum. Karakter 2 seçili iken bu sefer yine görünüm modülü arasında yer alan renk efektini 25 ile değiştirini tıklıyorum. Bu sefer renk değil de balık gözünü seçiyorum. Ve balık gözü efektini karakter 2'mize, yani sarı renkli karakterimize nasıl uygulandığını görelim. Çift tıklayıp uygulayalım balık gözünü. Gördüğünüz gibi Karakterimizi farklı bir boyuta, farklı bir efekt uygulayarak değiştiriyor. Balık gözü şeklinde şişirerek bu efekti uygulayabiliriz. Efektimizi biraz küçültelim, sahnemize sığsın diye. Daha sonra üçüncü karakterimizi seçiyoruz. Üçüncü karakterimiz insan karakteri. Yine aynı kontrolümüzü sağ tarafa sürükleyip hızlı dönünü efektini seçili hale getiriyorum. Meydana gelen efekte dikkat edelim. Gördüğünüz gibi saat yönünde hızlı bir şekilde dönüş yapıyor. Bu efektimiz bu şekilde. Şimdi 4 numaralı karakterimiz olan bebek karakteri üzerinde farklı bir piksellere bölün efektini uyguluyorum. Şimdi bebek efektini piksellere nasıl böldüğünü göreceğiz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi piksellere bölmektedir. Şimdi de 5. karakterimiz olan davul karakterini seçili hale getirip buradan mozaik efektini uyguluyorum. Mozaik efektini ne hale getirdiğini görmek için çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi birden fazla karaktere böldü. Tekrar tıklıyorum. Bu efektimiz de bu şekilde. Şimdi 6 numaralı karakterimiz olan itfaiye, MIT Engineers, yani Manchester Enstitü, Teknoloji Enstitüsü yazan itfaiye resmimizin üzerinde bu efektimizi uyguluyoruz. Bunu sürüklüyorum tekrar. Bu sefer parlaklık. Şimdi de parlaklık efektini bu resmimize rahatlıkla uygulayabileceğiz. Tıkladığımda resmin biraz daha parlak hale geldiğini görüyoruz. Son olarak 7 numaralı karakterimizi seçili hale getiriyoruz. Yani arı resmimizi burada kontrolden sürüklüyoruz. Son efektimiz hayalet efektini uygulayalım. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi soluklaştırıp hayalet haline getirebiliyor bunu. Resim efektlerimiz yani karakter efektlerimiz bu şekilde. Siz de bunu uygulamak için sürekli birkaç adımda tekrar yaparsanız daha hızlı bir şekilde bu konuyu kavrarsınız. İyi çalışmalar.